Usta.
Usta tablet kasıyor. Usta. Usta dur vurma. Heh, usta alıştı. Yağız, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yılbaşına özel gizem videosu çekiyoruz.
Yuhu! O zaman buz kare buza gidelim.
Tamam gel. Beni takip et.
Hem ee, neydi o?
Bakın şimdi şurada bir şey var. Bunu böyle kırarsanız gevrek çıkıyor.
Gevrekten de bir şey olmuyor.
Sonra da burada var. Gel şuraya yaz. Bu da mor ayının chicken'ı galiba.
Geliyorum abi.
Galiba.
Ama galiba.
Şöyle gösterdim ben. Sen çok arkada kalıyorsun. Gel yaz. Ok. E bir de şunun gizemi var ama. Orada bir yer yok. Ben gideceğim yerleri biliyorum, tamam mı? Ben e, kardeşim olduğum için e, bir yere gidemeyeceğim bir gizem videosu, bir gizem yerine. Şuraya e, oyun dünyasında e, şey var. Adını unuttum ya. Yarışta çöle basarsanız sonra da o tavuk şeyin piramidin arkasına geçerseniz orada şöyle bir şey var. Evet de.
Gece biçime,
Ben takip et. Tık tık tık. Hatta biz oraya gidip gelelim.
Yerde bir mor rengarenk bir delik görmüştük.
Diğeri de şurada.
Ona gidelim mi?
Tamam. Oraya da uçakla, uçakla gideceğiz. Bir de burada portal oyununa gönderme. Çıkamıyor. Tam buradan çıkamıyormuş. Geri dönüyoruz. Biz üst kata çıkıyoruz. Üst katta iki tane, hatta üst kata uçak alacağız. Hatta yanlış yöne gelmişiz. Boş ver. Aa doğru doğru. Hatta yani şeyde falan falan aynı film, film, oyun falan, dizi.
Abi sen ne ara geldin? Ben gelemedim.
Şimdi ben nereye gidecektim? Hatırlamam lazım.
Ben hatırladım.
Heh, yaz renkli yere gideceğim ben.
Ben de.
Renkler şu orada değil.
La doğru. Ay,
Buzdolabını açmamız gerek. Biz gidip gelelim.
benim bilgim olmasın ona göre.
Ne bilgin olmasın be ya. He, oyundaki her şeyi bilmiyor mu demeyeyim.
Hayır.
Ee, şimdi Yağız. Ah düşüyorum.
Düşme.
Heh, tamam.
Ne oluyor lan?
Şurada bir tane çıkartma var.
Lan.
Ha bak. Şurada e, en sevdiğin renkleri görüyorsun diyor. Şimdi şurada
Herhalde biraz öldüm. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Ya abi ben senin ne yapacağım şimdi?
<laughs> kal orada.
Bu Aaaa! Alırım bak. Numaradan alayım.
Tamam hadi açıyorum. Abi yüreği.
Oyunu açın canım.
Ya açmaya gidiyorum be. Açıp geleyim ben sonraki şey.
Aaaa!
Diğer düz katta açtım. <laughs> Şimdi gel Yağız.
Aa, ben rengarenk portalı bulmaya çalışacağım.
Ben ona gittim bile.
Doğru.
Oğlum gittim ben oradan çıktım. İkinci yere gidiyorum. Sonra Ninja kaplumbağalar var ya, oraya gideceğiz.
Aa, ben gidemedim.
Şurada da hani sarı saçlı bir tane anime var ya.
Sen nereye gittin? Ben de orayı bul git bulamadım.
Oğlum ben üst kattayım şu an. Nasıl ölmeyi becerdin?
Ne bileyim ben.
Kim öldürdü seni?
Fare!
Fare nasıl öldürebiliyor? Bu zıplayacaksın. Bu bilim insanı da, bu bilim insanı ayısı da hem çok kötü hem de çok pis ya.
Abi ben senin yanına mı geleyim?
<laughs> Evet.
Aa, ben daha orada değilim.
Ben Ninja kaplumbağaları gösterip çıkacağız buradan ha, haberin olsun. Lan nerede ne?
Hayırdır oğlum sen?
Pizza yiyorlardı. Bak yaz. Ninja kaplumbağalar pizza yerken gitti. Ah kırmızı gitti. Şimdi hanginiz? Şimdi turuncu. Şimdi hanginiz? Şimdi mor. Şimdi de sen mi? Bam. Hadi görüşürüz. Ha bu arada elli abone olmamız lazım. elli abone canlı yayın açabileceğiz. Değil mi? Benim buradan çıkmamın tek yolu bura.
Burada sokaklarda harcada dar kovular memurlar.
Tamam ben e, başka bir tane bulup falan geleceğim. Aa video duraklı mıymış? Ben gevreğe dönüştüm ya. Beni buldu. Şimdi onun peşindeyim.
Ya!
Düştü.
Ya. Abi ben senin beynine.
Neredesin?
Ne? Sana ne? Ya. Burada bir
Haydi kardeş. Aa kapadık.
ya.
Öldü.
Bir dünya oluşturak dedik. Ona da öldük.
Yılbaşınız kutlu olsun.
Ha, abi ağla benim.
Kutlu olsun.
Abi benim yanımda ağla, tamam mı?
Ağladım ben zaten.
O zaman niye kaçıyorsun deli?
Çünkü senin beni vurmanı istemiyorum.
Burada sokaklarında da para lazım, buna mecburlar.
Yağız'dan kaçıp kağıt uçağa bineceğiz. Biliyoruz. Kağıt uçak yere düşmüş bu arada.
Aslında.
Adam oyundan çıktı. Uy. Tüh lan.
Abi sen benle kaçarsan bu olur. Tamam mı?
Tamam.
Küçük bey. Ne diyeyim şimdi?
Aga lan buna üzüldüm. Çıkmış şuradan ya.
Oyundan mı çıkacaksın?
Yok be. Oyundan da çıkabilirim, hiç belli olmaz. Pardon. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız da. Belki dakika düzelt.
Çocuk yap.
Arkadaşlar düzelttik. Oo, iki yüz beş oldu. Oluşturalım.
Kaç.
beş bir üç üç altı üç üç altı. Evet.
Bu kadar para lazım, buna mecburlar.
Çoğumuza şu.
Aa, ben böyle gideceğim.
Nereye gidelim?
Ne gidelim? Hı?
Ay e, şeye gidelim. Köye gidelim.
Tamam. Orada ayrılacağız bak.
Tamam.
Abi trolleyeceğimiz dedin, anladım.
O ben öyle bir şey demedim. Ben şey dedim ki.
İzleyiciler dedi mi?
<laughs> Bak.
Dedi mi? Dediyse onu döveceğiz.
Ya deli ya. Gel bebeğim. Gel bebeğim.
Kaçmalar.
Gel bebeğim. Gel bebeğim. <laughs> Merhaba.
Abi vuramazsın ki.
Neredesin? Ama iyi ki ama nefesim bitecek.
Aa, kaçtım. Yo, nefesim daha çok. La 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 la. Sen miydin?
Eğer değişik bir şekilde senin sırrın.
Bu kadar para lazım, buna mecburlar. Abi dayıyı kurtaracağım, dayıyı.
Tamam dur, ben de yardım edeceğim.
Aynen aynen. Yanımda.
Tamam gel.
Aha. İnmiyor aşağı. Aşağı inemiyorum.
Ben de onu kapattım. Ya kapattı, kapat, kapatsana. Kap
Lan. Nefesim bitmiş.
ya. Abi hoş dedim onu.
Kapatayım mı şeyi?
Kapat, kapat.
Tamam tamam kapatıyorum. Vurma.
Ölü güçlü.
Oyuncuların arasındaki çarpışma etkinleştir. Hasar.
Onu zaten ya- yarım saattir
Tamam. Oğlum, <laughs> öldü ya.
peşindeyim.
Adam öldü ya.
İyi. Sen de bir reklam girme.
Yazık oldu. Hadi görüşürüz bebe. Abone olun, like atın. Video burada biter.